Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün katil... Bu ne lan, bu nasıl bir koşuş? <laughs> Arkadaşlar bugün katillerden hayatta kalmaya çalışacağız valla. Umarım güzel bir şekilde. Aferin asker. Çalışma. <laughs> Ne diyorsun lan? Dur. Heh. Hoş geldin. Alan katil. Silahları nerede bul? Oğlum silahları nerede buluyor? He tamam, okey. Başka bir şey sormuyorum. Çünkü ben bu oyunu biliyorum. <laughs> Ananı. <laughs> Ya bilmesem daha iyiymiş lan, bu ne? Kanka benim buradan hemen kaçmam lazım. Anam burayı açamıyorum. Kanka orayı aç aç aç. Silah bulmamız lazım. Okey okey hadi. Anam gelme gelme Chucky Chucky gel. Lan lan. Oo. Oğlum bir sürü katil var. Ve silah yok. Hayır hayır kapa. Abi geliyorlar. Çıkmaz mı? Ne çıkmaz ya? Ben buradan atlıyorum. Aha gittim. <laughs> Çok iyi bir şekilde kaçtım. Hmm. Yok canım. <laughs> Ya öldürün lan böyle ya. <laughs> Allah aşkına sıkıştım orada. Ana onlar da hapse düştü ama. Ay bölgede bizim acilen silah bulmamız lazım. Yoksa katilleri öldüremeyiz. Asansör yukarı git lan. Ama bir dakika, beni almadın. <laughs> Asansör beni almadan niye yukarı gittin? Ananı S C P bak. Oha oha lan yürüyemiyorum. Bu nasıl S C P? Aa geliyor da. Anam orada sıkıştı, kaçmam lazım. Abi asansör. Git bakayım ileri. Selamun aleyküm lan. <laughs> Ne oldu lan az önce? Aç aç aç. Hayır çabuk açıl. Aa, hayır. Abi silah bulmak çok zor ya. Harbiden bizim silah bulmamız lazım. Evet. Şuradan geçtiğimize göre buraya geliriz. Buraya geldikten Aha Windows. Ya ben burada bilgisayar oynuyorum. Ne yapayım ben katiliye? <laughs> Harbiden niye geliyorum ki ben? Abi niye silah yok? Acil silah lazım bana. Bunları yenmem lazım. Arkadaşlar yukarıda öldürülen katil sayısı da yazıyor. Ama bana ne? <laughs> Yani o sayıdan bana ne? Kanka buldun mu orada silah? Kanka. Ha bulamamış. <laughs> Niye bulamadın ya? Dur bir dakika, şurada bir yer var. Kanka oradan... Aa çıkamıyorum. <laughs> Dur zıplayamadım lan.
Aha girdim. Abi çok zekiyim ya. <laughs> Tamam. E oğlum bu bizi nereye götürüyor? İki saat böyle duracağız mı? Heh, geldik. Selamun aleyküm. <laughs> Ne oluyor lan? Aha kağıt var. O ne? Üç numaralı kağıdı bul. Evet, üç numaralı kağıt bul. Anam kağıt. Kanka helal olsun lan. Silahı nereden aldın? Oha testere var. Oğlum adamın testeresini almasaydım ya keşke. Neyse. Aa buralarda bir yerde vardı diye hatırlıyorum. Bir videoda izlemiştim. Aa kağıt güzel. Kağıdı da bulduk. Ama bize silah lazım her şeyden önce. Enter code. Ne bileyim ben. dört yüz seksen dokuz bin beş yüz yedi yüz altmış yedi iki bin beş yüz altı bin. <laughs> Aslında yani bütün sayılar yanlış. Ana ne oluyor lan? Ya korktum nasıl? Aa abi bunlar ne ya? Oğlum beni koruyun bak. Allah öleceğim ya. Bu arada kod kağıtlarda yazıyor. üç, iki. Abi son kağıdı bulmamız lazım kodu bulmak için. Aha kapıyı açtı. Oy ne? Cephane mi? Ay. Gelin lan buraya. Heh. Oğlum bak beni sinirlenmey sinirlendirmeyecektiniz. Gelin bakalım. Lan oğlum aç şunu. Aç. Heh. Hayır. Lan orası açıldı ama ben burayı açmak istiyorum. Gerizekalı. <laughs> Ne çok manasız oyun ya. Hadi. Neyse çıkak o zaman buradan. Katil yok mu? Bizim bir tane katil. Oha bu ne ya? Ne oluyor lan? Ha, ateş niye diyorsun ya? Al, al sana ateş etmeyecektin ya. Aha tek yedi. Ama mermi dolduramıyorum ben. Ha. Mermi full bitince doldurabiliyorum sadece. Lan hayır ateş etme. Öleceğiz senin yüzünden ya. Yanına jumpscare atmayalım da. Aha beş beş bir. Oy lan silah buldum. Oha. Bu ne oğlum? Yürü git lan. <laughs> Öyle kafana sıkarım ha. Başka yok değil mi? Okey. Burası nerede? Bu, burayı açalım. Oha. Öl. Ana. Nasıl ölmezsin? Öl. Oha. Oha boss. Arkadaşlar gördünüz mü boss? Bir dakika ben onu öldüreceğim. O yere zaten ezberledim az çok ama. Benim onu öldürmem lazım ha. Boss var orada.
Çekilin lan önümden. Heh, şuradan geçmiştik. Beyaz kapıdan. Okey kanka ya. Şuradan bir tane havalandı. Yürü git lan, Jeff the Killer var. Diamond the Killer lan o zaman da biz. <laughs> Pardon, Dark Web the Killer. <laughs> Ah. Aynen kanka, buradan giriyorduk. Bir tane kağıt parçası çıkıyordu karşımıza. Kardeşim Jet, Jeff the Killer varsa biz de Dark Web Killer. <laughs> Anam. Aha boss burada. Vallahi boss burada. Ay hayır, git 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 git. Aa, çok hasar yedim. Böyle önümde bir tane bilmediğim bir sıvı var. Çok kötü. Görüş açımı çok azalttı. Ay ölüyorum. Dur. Şunu bir vurayım. Tamam. Şimdi diğerini görmem lazım. O gitmiş. Bak şurada. Kanka canım çok az. Yürüyeyim mi yoksa burada kankamla beraber durayım? Kanka gel gel. Ben yürüyorum valla. Allah. Kanka aşağı gitmeyeceğim, aşağı gitmeyeceğim. Burada duracağım. Burası güvenli alan. Kimse yok burada. Okey okey, vurduk kanka, vurdum. Kim vurdu bilmiyorum ama muhtemelen o vurmuştur. Güzel kanka, orada da cephanelik var. Aynen. Okey. Yok değil mi? Katil falan olmasın. Yani gelen bir eleman yoktur. Hmm, yok. Burası zaten kapalı. Buradan gelemezler. Aa şurada. Bak bizim boss orada. Aha öldürdüm. Lan boss'u öldürdüm. Ne oldu kardeşim? Cüccük. <laughs> Aha. Ha yok lan, kapıymış. Girsinler mi kanka? Açın aynen. Aynen. Bu ne lan? Bura nere oğlum? Abi garip garip bir yerlere geliyoruz. Bu arada oha dur. Dark Web Killer. Lan. Öl ha. Vuramadım. Arkada mı var? Yok, kafası varmış. Dur şunu doldurayım, mermisi bitsin. Okey, doldurak kanka bunu.
Sıkma sıkma. Zaten şimdi birazdan... Oha! Harbiden de geldiler lan. Bir dakika oğlum, o boss değilmiş ki. Tamamdır. Ama hepsinden daha güçlü. Oha oha. Şunu vur. Okey. Tamam. Başka eleman yok değil mi? Evet yok. Oha. Git lan. Bu ne? Jumpscare ata ata geldi bir de. Abi benim buradan kaçmam lazım acil. Vallahi on tane katil öldü. Oha. Oha. Abi senin ne işin var burada ya? Oğlum sen de buradasın. Git git. Allah. Etrafı sıkalım da şuraya mermi doldursun. O ne lan? Pack-a-Punch mı var orada? Bir dakika lan, bu Call of Duty. <laughs> Ana harbiden Pack-a-Punch var. Ver bakayım şuna. Pack-a-Punch. Güzel, artık daha kaliteli silahımız olacak lan. Ama çabuk ver lütfen. Silahsız kalmak istemiyorum. Okey kanka, artık Pack-a-Punch'la bir tane şeyimiz var. Arkadaşlar bu arada Pack-a-Punch'ı ben Call of Duty diye bir oyundan öğrendim. Zombi oyunu. İstersen asker de oynayabiliyorum. Oğlum çok iyi oyun ya. Abi dur, şurada bir eleman gördüm. Evet. Kankası. Oha oha. Son anda öldürdüm lan. Ölüyordum. Bir dakika, bu ne? Bu bizden değil mi? Yo, bu bizden ama. Yaratık kılığına girmiş bu. Selam kanka. Oğlum sen nasıl bizdensin? <laughs> Anam yaratık kılığına girmiş. Tamam. Tamam, seni takip edeceğim. Follow me, evet. Oha, Raygun'u var. Elindeki silahın adı Raygun. Evet. Kanka bu bende zaten var. E yani var. Ananı. Oğlum Granny geldi. Oha, Granny geldi lan. Hı, kanka. Teşekkür silah için ama zaten ben... Oo, bunlar ne? S C P'lerin şey değil mi lan bu? Bacağı ve kolları var. S C P'nin. Kanka daha seni takip edeyim mi yoksa yetti mi? Oğlum bu ne lan, burada çöp falan var. Oğlum ne yapıyorsun? Aha dur, Granny var şurada. Okey, onu öldürdüm. Ananın kapanına yakala. Buraya kapan kurmuş Granny. Yürü git lan. Aa, benim canımı azaltıyor. Ha, gitti ama halen canım gidiyor ha. Arkadaşlar ilk şifreyi bulduk. Son kağıdı da bulmamız lazım. üç, iki ben biliyorum onu ezbere. Ama diğer şif diğeri ne? O lazım bize. Teker teker deneyek mi ya? Ama o kadar da zamanımız olmaz ki.
Aa kağıt. Son kağıt buydu. Sanırsam. Lan ne oldu? Abi şunu da bulalım. Zaten almıştık. Abi üç. Tamam. üç, iki başka. Ha, buradan yapıyorduk değil mi? üç, iki, iki mi? Bu, aa. üç, iki, bir. üç. Abi biri mi geldi? Yok yok. Bizden. Okey. Şimdi dışarı falan bakmamız lazım kanka. Eleman yok, okey. Burasının zaten kapa kapı kapalı. Ki merdivenden çıkabiliyorlar mı lan bunlar? Bizi görmedikçe bunlar gelmiyorlar zaten. Ne oluyor lan? Heh, korktum. Abi radyasyonlu bölge var. Buraya, buraya girmeyeyim. Çünkü ölürüm muhtemelen. Ana bu ne lan? Abi orada yaratık yok değil mi? Hatta benim öyle konuşmamam lazım. Ah yaratık, tamam gel. Öl lan. <laughs> Çünkü bizim amacımız zaten yaratıkları bulup öldürmek ya bu oyunda. Yani bizim amacımız yaratık bulmak. beş beş bir kırk altı o ne? O nerenin şifresi acaba? Hı? Merak ettim ya. beş beş bir kırk altı herhalde öyle hatırlıyor. Şimdi oradaki yere mi yazacağız? Ne bu? Pack-a-Punch. Kanka şunu da Pack-a-Punch diyor. Hı. on bir daha öldürme. Yok. <laughs> Bayağı istiyor yani. Evet abi. Hı, buradan gireceğiz. Evet. Aha eleman. Öl lan. Hı. Oğlum o ne lan, Slenderman geliyor. Oha. Hem de görünmez görünmez geliyor. Gördünüz mü? Aa ben burayı açacağım. Ana burada sadece yan yerler açılıyor. Neyse kanka. Lan çık şu. Elimdeki şey çıkmamızı engelliyor. Dur kanka şunu sıkayım da mermisi doldursun. Belki karşımıza bir anlık boss falan çıkar, ne bileyim. Kendimizdeki şey pek amaçlı kanka, bir şey olmaz ya, evet. Bu ne? Burada silahlar var. Biz buraya gelmiştik ya, değil mi? Evet.
Arkadaşlar o zaman yavaş yavaş videonun sonuna gelelim mi? Çünkü karşımıza artık katil falan çıkmıyor gördüğünüz gibi. Ama ben şuradaki şifreyi bulmak bulup bitireceğim ya videoyu valla. Çünkü onu bulmam lazım benim. Evet, ben o şifreyi yazılan yere gideceğim ve bütün sayıları tekrar. Oha, yaptın mı? Ha, yok, onun kendi yeşili. üç iki clear clear. Dur, üç iki üç. Bu mu? üç. Lan dur, yazsana şuraya. üç iki dört. Ee, hadi. Yok kanka. Yapmayacağım onu. Direkt ben kağıdı bulmam lazım. Hmm, ama kağıt nerede olabilir ki? Ya da başka bir yere mi yazacağız o kodu? Aa, benim buradan abi mecbur ayrılmam lazım ya. Vallahi hep aynı yerlerde dolaşıyorum ya. Heh, git lan buradan. Oha, ölmedi. He, mermim yoktu çünkü o yüzden sıkmadı. Al artık öldün. Burada harbiden niye radyasyon var ya? Selamun aleyküm. Oğlum elimde P K başlı silah da çok yakışmış lan. Harbiden. Abi benim çıkışı bulmam lazım buradan. Ben buradan çıkamıyorum ki. Dur bakayım. Burada yaratık çıkıyor. Buradan çıkmayacağım. Tamam, burada kod var. Sen bir git. Okey. Onu öldüm. Buradan yaratık çıkıyor. Her zaman biliyorum zaten. Tamam kanka, buradan çıkıyoruz herhalde. Yok, burası çıkmaz mı? Ha yok, değil. Okey kanka. Hayır, Pekabanç var. Hayır, Pekabanç istemiyorum. Hmm. Ne yapacağız ki abi? Diğer kağıdı bulmamız lazım bizim acil. Hayatta kalma diyoruz. Abi İngilizce ben iki saat seni okumam. Arkadaşlar bunlar zaten şifre değilmiş ya, tiyoymuş. Yani videomuzun sonuna geleceğiz. Abi, arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar diyorum ya. <laughs> Lan dilime dolanmış ha. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay. Sizi seviyorum.